İlk tekel bayi işine iki bin sekiz yılında babamın talebiyle ve isteğiyle başladık. O zaman henüz on beş yaşındaydım. Şu anda mesleğimin on birinci yılını kutluyorum. iki bin on altı yılına kadar yaklaşık bir sekiz dokuz yıl kadar babamla beraber işi yürüttüm. Kendi iş yerimi açmaya karar verdim. Gazi Osman Paşa beş yüz evlerde bu dükkanı açtım. iki yıldır faaliyet vermekteyiz. Mutluyuz, işimizi seviyoruz, çalışıyoruz. E, markamıza çok isim aradık. Binlerce isim arasından AirPort Tekel'i seçtik. AirPort Tekel'i seçme amacımız da havalimanından ürünler bulunuyormuşçasına düşünüp bir reklam yapıp müşteri çekmekti amacımız aslında. Planımız da başarıya uğradı. İlk tabelayı taktığımız zaman binlerce insan gelip burada duty free içki bulunuyor mu gibi sorularla bize geldiler. Bizim kalitemizi görünce de bizden vazgeçmeyip tekrar bizimle devam ettiler. Aslında açılış için başarılı bir reklam uygulamasıydı. Sonra markayla bütünleştik zaten. Müşterimiz kalitemizi gördüğü zaman, AirPort Tekel'in farkını hissettiği zaman çevremiz, kitlemiz daha da fazla oturmaya başladı. Burası sayesinde rahat bir geçim sürdürüyorum. İlk yurt dışı seyahatimi yapma olanağı sağladı burası. Tayland'a gittim, Ukrayna'ya gittim. Şimdi inşallah yine bu sene Kamboçya, Malezya, Laos, Vietnam gibi ülkeleri gezme fırsatına sahip olacağım. Bunlar kolay mı oldu? Zor oldu. Sabah onda açıp gece on ikilere birlere kadar çalışarak oldu. üç yüz altmış beş gün izin yapmadan oldu. Eşim doğum yaptı. Doğumuna gittim, iki saat sonra dükkana gelmek zorundaydım tekrardan. Tekel bayi işi açtığımız zaman bakıyoruz çok güzel, çok güzel dizayn edilmiş bir hapishane oluşturmuşuz kendimize. Aslına baktığımız zaman. Biz bu işi iki bin sekiz yılında ilk başladığımız zaman bir adet bira bir lira on beş kuruş civarındaydı. Şu anda on bir yıl geçti üzerinden, yaklaşık ona katlayarak ortalama bir biranın fiyatı on bir buçuk liralara kadar dayandı. İşe ilk başladığımız zaman insanların alım gücü yüksekti. İnsanlar daha pozitif, daha mutlu bakıyorlardı hayata. iki bin sekizden on bir sene geçti. Bugüne gelirken devlet babında bizim işimiz çok zorlaştırıldı. O yıldan bu yıla çok şey değişti. Otomatik bağlanan zamlar birinci ayın birinde, yedinci ayın birinde, yirmi iki yasası bizi çok büyük yaraladı. Çünkü zaten insanlar saat dokuzda işten çıkıyorlar, sekizde dokuzda. Alkol almaya vakitleri olmadan bizim satış yasağımız gerçekleşiyor. Ve şu anda bir tekel bayinin yirmi ikiden sonra sattığı bir tane bira, bir tane alkol şişesi için kesilen ceza miktarı kırk yedi bin T L'lere dayandı. Bunlar bizi yoruyor. Ana müşterilerimiz geliyor, işte bana yardımcı ol. Olamadığımız zaman müşteriyle aramız açılıyor. Daha önce bu saat yasağı on iki idi. İşimizi bitirip mutlu bir şekilde evimize gidiyorduk. Herkes mutluydu. Ama yirmi iki yasağından sonra işlerimiz biraz probleme girdi açıkçası. iki bin on dört yılında yirmi iki yasağı geldikten sonra bütün tekelciler yavaş yavaş kapatmaya, dağılmaya başladı. Yani yirmi iki yasağı tekel bayicilerin sonunun başlangıcıdır.
En çok genelde Türkiye'de ortalamaya vurursak, insanların alım gücünü de hesaplarsak bira satıyoruz. Sigaranın iş yerimize katkısı çok düşük seviyelerde. Gerçekten rezil bir durumda. on bin liralık sigara sattığımız zaman beş yüz lira gibi, dört yüz yetmiş lira gibi adi bir para kazanıyoruz. Gerçekten sigara firmalarından hiçbirinden memnun değiliz. Bunu devletin yaptığını, devletin tekelinde olduğunu ve kar marjlarını devletin belirlediğini biliyoruz ama aşağı yukarı bir insan bir tekel bayiden, marketten veya X bir yerden bir paket sigara aldığı zaman içerisindeki yirmi dalın on yedi tanesini şu anda devlet içiyor. Bu yüzden sigaranın karına ve sigaraya karşıyız. Sigara içilmesin yani. <laughs>
Alkol yasağından dolayı çektiklerimiz çok. Bunun bir sürü örnekleri var. E, müşteriye vermediğinde tartışıyoruz. Versek ceza yiyoruz. Ne amaçla getirildiyse siparişi gelip siparişi vermeseydik bizi arıyor, şikayet edebiliyor. Ya burası alkol satıyor, satmadığımız halde olabiliyor. Müşteriye vermeseniz şikayet ediyor. O anki e, gelen insanın refleksine bağlı. Yani ondan sonra gittiniz adam alkol satışım yok deyip dışarı çıktıktan sonra polisi arayıp da burası alkol satıyor diye şikayet edebiliyor. Bu yüzden bu tarz yüzünden de cezalar geliyor bize. Akşam on yasası bizim cirolarımızın yüzde yetmişini etkiliyor. Çünkü sizin işletmeniz yüzde altmışı, yüzde altmış beşe yakın alkol üzerindeyse akşam onda satmıyorsanız demek ki işinizde yüzde altmış beş düşük var. E işte orada çerezini alıyor falan, içkisini soruyor. Ondan sonra satamıyoruz dediğinizde insanlar onu da bırakıp gidiyor. Artık ne düşünerek yapıldı? Avrupa ülkeleri örnek gösterilebilir bu işle ilgili. Çünkü Avrupa ülkelerinde de var ama Avrupa'da ülkelerindeki insanların çalışma saatlerinde de var. Bizim ülkemizde öyle bir sıkıntı var ki trafikte adam saat yedide çıkıyor, on birde ancak evinde olabiliyor. Ha, bunun makulü on ikiye falan olabilir ülke, bizim ülke şartlarımızda. Kesinlikle katılıyoruz ama bazı yerlerde adam sabah kadar açık, bir sıkıntı yok ama siz iki bira satıyorsunuz, ceza yiyorsunuz. Onu da anlamış değiliz. Ya o kadarını artık zamları takip etmekte sıkıldık. Bir ürün senede üç kere zam yiyen de var. iki kere yiyen var, dört kere zam yiyen var. Bu ürünler mesela özellikle yabancı içkiler kesinlikle böyle bir dolardan dolayı kaynaklandığını biz düşünüyoruz ama bilmiyorum artık neden kaynaklanıyor. E bu sakız da olabilir, yabancı içkiler de olabilir. Yani yurt dışında bize gelen ürünlerin yüzde iki yüz artma gibi bir nedeni var. Örnek daha önce aldığımız bazı sakızları kırk iki lira alırken şu anda seksen iki lira alıyoruz. Daha önce dört lira sattığımız ürün şu anda yedi lira satmak zorunda kaldığımız ürünler var. Yabancı içkilerde özellikle yüzde yüze yakın bir zam yemesinde mesela artık aylarca ayda bir tane ya satıyoruz ya satamıyoruz. O duruma geldi yani. Tekel işinde para var mı? Yoksa kimse bu işi yapmaz. Net olalım orada. Bakkal ve tekellerin arasındaki fark, yani tekellerin kar oranı daha yüksektir diye değil. Aynı kar oranı var. Örneğin onların bizden daha çok karlı olduğu işleri var. Deterjanları onları satabiliyorlar, peçeteler falan işte Daha çok temizlik malzemeleri satarken onlar bizde daha çok kar elde edebiliyor. Temel ihtiyaçları insan gidip alıyor. İşte bizde gelip şarabı aldıklarında bu zevkidir yani. Ekonomik bir sıkıntı olduğunda adam ilk önce bizdeki alacağı ürünleri kesiyor ama onlar temel ihtiyaç olduğu için gidip bakkalda alışverişini yapabiliyor. Gidip bakliyatını alabiliyor. Ama gidip ilk kıstıkları şey, e, maddi bir sıkıntı olduklarında ilk kıstıkları konu bizim işimiz oluyor. Adam iki bira içiyorsa bire düşüyor. Şarabı pahalı şarap alıyorsa ucuz şaraba geçiyor. Ama orada deterjanı mecbur almak zorunda. Yani bunun başka alternatifi yok veya kahvaltılığını almak zorunda.
Biz buradan para kazandık mı? Kazandık kardeşim. Yalana dolana gerek yok. Kendime bir tane araba aldım. Gayet istediğim gibi bir hayat sürüyorum. İstediğimi yiyebiliyorum, istediğimi giyebiliyorum. İstediğim zaman olmasa da ara sıra gezmeye gidebiliyorum. Bizim işimizin e, tatil zamanı Ramazan ayıdır. Geçen yıl söylediğim gibi yurt dışına gittim. İnşallah bu sene de gideceğim. Çalıştıktan sonra bir şekilde oluyor yani. Biz para kazanmıyoruz dersek Allah bizi çarpar. Geçmişe döndüğümüz zaman cebine otuz bin lira kırk bin lira sermaye koyan tekel bayi açıyordu. Şimdi günümüze geldiğimiz zaman artık tekel bayi açmak çok zorlaştı. Örnek veriyorum, raftaki bir tane şarabın, bir tane vodkanın, viskinin fiyatı nereden baksan en aşağıya vursan yüz liralara yüz on liralara dayandı. Bundan dolayı güzel bir tekel bayi açmak istiyorsan cebinde beş yüz bin lira sermayen olması gerekiyor. Ama kaliteli ve para kazanacak bir noktadan bahsediyorum. Bunun dışında dükkana yapılacak dekor, diğer malzemeler, masası, tezgahı yüz bin lira onlara gitse dört yüz bin liralık sağlam mal koymak lazım ki rafa müşteri geldiği zaman yok demeden bütün gerekli hizmeti verebilmek gerekiyor. Artık cebine elli bin lira yüz bin lira koyanlar tekel bayi açmasınlar. Bizim işimizin kalitesini çok aşağıya düşürüyorlar. O yüzden küçük meblağlarla girmeyin. Para kazanmak istiyorsanız gerekirse iki ortak olun, gerekirse üç ortak olun ama güçlü bir yer, sağlam bir nokta açın, güçlü ayakta durun. Tekel bayine yatırım yapan bir insan söylediğimiz gibi kaliteli şartlarda güçlü sermaye ile bu işe girerse bir yıl içerisinde ben yatırdığı parayı amorti edeceğini düşünüyorum. AirPort Tekel'e e, yazı kışı hesaplarsak ortalama günde iki yüz elli kişi gelmekte. E, bu gelen iki yüz elli kişiden yüz liralık alışveriş yapan da var, on liralık sigara alıp çıkan da var, dört liralık cips alan da var. Ama biz genellemeyle barkod sistemimizden baktığımız zaman ortalama bir tane müşteri AirPort Tekel'e otuz lira para bırakmakta. Bunu topladığımız zaman ayda iki yüz yirmi beş bin lira gibi bir ciroya vuruyor. Bizim e, dükkan olarak kar marjımız yüzde on beş olarak hesaplıyoruz genel aldığımız raporlardan. Bazen on altıya çıkıyor, bazen on dörde çıkıyor ama yıl ortalaması vurduğumuz zaman dükkanımız yani bir tekel bayi yüzde on beş kar marjıyla çalışır. yirmi beş diyen yalan söyler. E, iki yüz yirmi beş bin liranın yüzde on beşini aldığımız zaman otuz üç bin yedi yüz elli lira gibi bir rakam çıkıyor ortaya. Bu çıkan rakamdan e, bizim dükkanımızın ana giderleri on üç bin liraya kadar çıkmakta. Eleman gideri, kiramız, stopajımız, vergilerimiz, muhasebeci gideri aşağı yukarı bir tekel bayi yirmi bin lira, yirmi iki bin lira civarı ayda para kazanıyor diyebiliriz.
Bir tekeli açmak için ne kadar bütçe gerekiyor? İyi bütçeler artık gerekiyor. Çünkü fiyatları çok yüksek. Kirası mümkünse uygun tutulması lazım. Kira çok önemli bizim işimizde. iki yüz bin lira, üç yüz bin liralıkla rahatlıkla böyle güzel bir dükkan açabiliyorsunuz. Ne kadardan amorti eder? Ya insanların sizi tanıması, işte lokasyon çok iyiyse bunu ilk bir senede, bir buçuk senede amorti edebilirsiniz. Evet, Bade Tekel'in e, günlük gelen müşteri sayısı yüz elli ortalama. E, gelen müşterilerde sigara alanı da var, bira alanı da var, viski alanı da var. Ortalaması elli liraya denk geliyor. Bunu da günlük yaptığımız ciro yedi buçuğa falan denk geliyor. Aylık ise iki yüz yirmi beş bin lira gibi bir para yapıyor. Tamamın parası bizde kalmıyor tabii. yüzde onunu biz kazanıyoruz. Tekel ürünü oldukları için aylık size kalan para yirmi iki bin beş yüz lira. Bunun içinde sizin ekstra giderleriniz oluyor. İşte örnek kiradır, elektrik, su, çalışan personeliniz varsa bu içinde. Bunlar hepsini harcadık, topladığımızda bizim kendi giderimiz on iki bin lira gider yapıyor. Bize geriye kalan on bin beş yüz lira para kalıyor.
Sizler de benim gibi rahat bir hayat sürmek, istediğiniz zaman gezmek, dolaşmak istiyorsanız Para Nerede kanalına abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.